Ah be Emin abi, nasıl izin verdin? Hay Allah, keşke daha önce gelseydin.
Bıraktım ben, hiç ilişmedim. İçindeki ateş başka nasıl sönecek?
Yarın erkenden denize açılıyoruz. Duydun mu Mustafa?
Yangın çıkardı diye götürmesinler yine.
Başıma gelen. Ne olmuş burada? Eyvahlar olsun.
Komşular söndürdü, mesele yok komutan.
Senin işin mi bu?
Mustafa sen mi yaktın evi?
Sadece evi değil, her şeyimi yaktım. Geleceğimi, geçmişimi.
Tehlike falan yok zaten, söndü bile.
E Fatmagül nerede?
Onu bizden sormayın artık.
Fatmagül nerede Mustafa?
Biraz önce buradaydı, gitti.
Bizden uzak olsun da aman.
Mustafa!
Ne bilsin? Konuşmadı bile o. Yüzüne bakmadı. Yeminle. Komşulara sorun isterseniz, herkes şahit.
Herkes sizin şahidiniz olur tabii.
Burada vakit kaybediyoruz, hadi.
Ne tarafa gitti?
Şöyle koştu ama.
Bana bak Mustafa. Kendine hakim ol, bir yanlış yapma.
Yapsam ne olur? Kaybedecek neyim var artık?
Fatmagül'ün başına bir şey gelirse ilk senden bilirim. Gözüm üstünde, ayağını denk al.
Aa, evi de yakmış. Gözü dönmüş bunun. Öğrenirse yaşatmaz bunları.
Bir an önce bulalım şunu.
Yarın sabah onu da götür denize, kalmasın buralarda.
Tamam.
Gitmiyorum ben bir yere.
Oğlum gitmemiz lazım. İşimiz gücümüz var.
Uzaklaşmış olursun hem.
Ya gitmiyorum bir yere.
Mustafa!
Oğlum nereye? Gözünü seveyim, onu yalnız bırakma.
Tamam. Nereye gidiyorsun?
Ya bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Tamam, sakinleş Mustafa. Hadi gel atla birlikte gidelim. Hadi Mustafa.
Ne hale geldi evladım. Sebep olan Allah'ından bulsun inşallah.
Hadi. Çiftliğe gidiyoruz.
Beni rahat bırakın ya. Hiçbir yere gitmiyorum.
Uğraştırma beni. Rıfat Bey getir onu dedi.
Git başımdan be.
Of. Başım çatlıyor ağrıdan. İlaç da aldım ama bana mısın demedi. Şu işten bir kurtulsak. Ah ne adaklar adadım valla.
Bu evden tek kelime sızarsa hesabı senden sorarım. Bük herkesin kulağını.
Merak etmeyin.
Git kasabada dolaş şöyle bir. Kasabanın havasına bak, genel duruma bak.
Baş üstüne.
Ne oldu?
Reşat Yaşar'ın adını karıştırmadan pisliği temizlemeye çalışıyoruz.
Senin itin yüzünden battık pisliğe, çıkarırken de uğraş bir zahmet.
Yine tek suçlu Erdoğan değil mi?
Ne o? Senin sesin gürleşti birden Rıfat. Kime tavır yapıyorsun sen?
Abi bırak, tartışmak istemiyorum şimdi.
Tartış lan tartış. Dök eteğindeki oğlunun doldurduğu taşları. Fırsat bu fırsat hadi. Bana arkanı dönme!
Bana emir verme!
Rıfat!
Bak ya, bak dedim ya. Bir şey olmuş buna.
Yıllarca sömürdün beni, yıllarca. Emeğimi sömürdün, sabrımı sömürdün.
Rıfat!
Erdoğan mı konuşturuyor seni böyle?
Erdoğan'ı karıştırma. Ben söylüyorum, ben!
Ha sen diye bir şey yok. Neyin varsa benim sayemde. Sahip olduğun her şeyi ben verdim sana, nankör!
Eh! Kazandıklarımı elde etmek için eşek gibi çalıştım ben. Senin gibi insanları sırtına basmadım. Yanlışlarımı başkalarının üzerine yıkmadım.
Yeter!
Yeter. Başımızdaki derde çözüm bulacağınız yerde birbirinizi yiyorsunuz. Artık dayanamıyorum.
Bu, bu gerginliğe, bu saygısızlığa tahammül edemiyorum. Ben İstanbul'a dönüyorum Reşat.
Yapmayın ne olur.
Tamam, tamam, tamam bir şey yok.
Kavga etmenin sırası mı şimdi?
Kavga etmiyoruz. Abinin ona toleransını bildiği için bu kadar rahat konuşuyor Rıfat. Affedileceğini bildiği için kolayca kontrolünü kaybedebiliyor böyle işte. Kırıcı sözler sarf edebiliyor.
Affedersin.
Nedir bu rezaletteki son durum?
Hastane işi tamam. Raporlar istediğimiz şekilde düzenlendi. Biraz pahalıya patladı ama orada bir problem yok.
İyi.
Sadece Kerim'le kızı evlendirme işi kaldı. Münir koşturuyor onun içinde.
Ben gidip bir Perihan Hanım'a bakayım. İnşallah sakinleşmiştir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.